Bugün D J I Pocket ikiyi inceleyeceğiz. Aslına bakarsanız D J I Pocket ikiyi incelemek benim haddime bile değil. Niye? Çünkü ben bu e, fotoğraf makinesi, kamera, bu işlerde profesyonel birisi değilim. Tamamen amatör olarak, hobi olarak uğraşıyorum. Peki o zaman bu videoyu niye izlemelisiniz? Şu sebepten. Bu bir profesyonel D J I Pocket iki incelemesi olmayacak. Eğer profesyonel birinin incelemesini istiyorsanız Koray Birand'ın yaptığı incelemeye bakabilirsiniz. Abi çok güzel anlatmış. Baştan sona tertemiz. Tüm teknik detaylarıyla. Peki ben niye bu videoyu çekiyorum? Ben niye anlatmaya çalışıyorum? Şu sebeple. Birkaç şeyin cevabını vereceğim. Bir, ben bu kamerayı niye aldım? Ne amaçla aldım? Hangi amaçla kullanacağım? Şöyle diyeyim. Bunun ilk versiyonunu ben biliyordum. İlk çıktığı zamanları incelemiştim ama teknik olarak bana yeterli olacağını düşünmemiştim. Neden? Çünkü ben görüntü kalitesinin daha iyi olmasını istiyordum ve mikrofon olayı benim için önemliydi. Dolayısıyla tam beklentilerimi karşılamıyordu. Çünkü mikrofon içinde ayrı aparatlar falan takmanız gerekiyor. Hani çok güzeldi, boyut olarak, ölçü olarak çok ideal duruyor ama e, görüntü kalitesi ve mikrofon olayı can sıkıcı olduğu için benim açımdan ben bunun ilk versiyonunu almamıştım. Peki ikinci versiyonunu niye aldım? Şu sebeple aldım. Bir, görüntü kalitesi, iki, mikrofon olayı, üç, geniş açı. Yani yirmi milimetrelik bir açıyla çekiyor. Aynı zamanda abiler geniş açı lens koymuşlar içerisine. Ee, bu da e, harika bir e, açıyla e, görüntülerinizi çekmenize olanak sağlıyor. Ne gibi avantajı var? Niye hani geniş açı bu kadar önemli? Çünkü yürüyüşlerde, kamplarda falan böyle görüntü çekerken sadece beni çekmesini istemiyorum. Ben bir kenarda dururken arkadaki tüm manzarayı, güzelliği de almasını istiyorum. Bu yüzden benim için geniş açı önemli. Çok fazla rüzgar problemi oluyor. Dolayısıyla e, mikrofon olayı da benim için ayrıca önemliydi. Çünkü sesi net alması önemli ve tabii ki de dört K çekmek istiyorum. Yani gittiğim yerleri, güzellikleri dört K çekmek istiyordum. Peki niye bu? Niye bir aksiyon kamerası değil? Aslında e, daha önce bir aksiyon kameram vardı. Xiaomi'nin, e, Xiaomi Yi'nin ikinci versiyonu sanırım bu. Hem bayağı eskidi hem de artık hani benim istediklerimi karşılamıyor. Bir de hani yürüyüşte falan görüntü çekerken hani bu şekilde tutayım, çekeyim ya da selfie çubuğuyla çekeyim, e, stabilizasyon problemleri oluyordu. O yüzden e, çok iyi çekimler yapamıyordum, onunla yapmıyordum.
Fujifilm'in X T yirmi profesyonel makinesi var. E tamam, onu da böyle tripoda koyunca, üstüne mikrofonunu falan takınca çok tatlı güzel çekimler yapıyorum ama ya istiyorum ki yürürken çekim yapabileyim. E, onun için de bir gimbal'a ihtiyacım var. Gimbal da ne? Aslında e, şu aletin e, Pocket ikinin de e, sahip olduğu şey stabilizasyon sağlıyor. E, profesyonel bir makineyi bağlamak için de e, şunun, bunun gibi ya da bunun bir tık daha büyüğü aletler var, gimbal'lar. Bununla sağlayabiliyorsunuz. Ama düşünsenize zaten abi trekking'e çıkmışım. on beş kilo çanta var sırtımda yük. Bir yerlere yürüyorum. Hadi görüntü çekeceğim. Ne yapacağım? Çantayı indir, aletleri çıkart, bağla falan, mikrofonu tak. Başla çekim yapmaya. Sonra tekrar onları yerleştir. Tekrar yürüyüşe devam et. E, tamam da yani on beş kilometre, yirmi kilometre yol yürüyeceğim. Pratik olmuyor. O yüzden bunu almıştım. Bu da yine D J I'nin gimbal'ı, e, ikinci versiyonu. Ne yapıyordum? Buna da e, şu şekilde buraya telefonumu takıp e, stabilizasyon sağlayarak telefonumla görüntü çekmeye olanak sağlıyordu. Tabii bu da çok pratik olmadı. Niye? Boyutu görüyorsunuz. Yani ne kadar büyük. Bunu da yine çantaya koyuyorum. Çantadan çıkar, telefonu tak. Telefonu takarken şunu ayarla falan, böyle sabit dursun. Çekime başla. E, bir de mikrofon problemi var. Mikrofonu takmaya çalış. Telefonu buraya koyunca mikrofon giriş yeri buraya denk geliyor. Yani çok pratik olmadı. O yüzden e, bunu da kaldırıp bir kenara attım. Ve D J I e, Pocket ikiyi aldım. E, dün de ilk doğa yürüyüşü çekimlerimi yaptım. Şöyle söyleyeyim. E, ben bunu niye aldım? Kamplarda ve doğa yürüyüşlerinde cebimden çok rahat bir şekilde kameramı çıkarayım. Başlayayım çekim yapmaya. Sonra tekrar cebime atayım, yürümeme devam edeyim. Yürürken hatta bu işi yapayım istiyordum. Pratik olması benim için çok önemliydi. Bu yüzden bu aleti tercih ettim. Açısı çok geniş. Etrafında dört tane mikrofon koymuşlar. İkinci versiyonda çok daha iyi iyileştirmişler. Aynı zamanda şu alttaki biraz daha uzatan aparatıyla da e, telefonunuza ve wireless mikrofonuna bağlanmasına olanak sağlıyor. Ve aynı zamanda şöyle bir e, koruyucu kılıfı da var. Birincisinde vardı. İçine koyuyorsun, cebine atıyorsun. Sağa çarptı mı, sola çarptı mı, hani şu gimbal aleti zarar gördü mü derdin yok. E, kafan o anlamda rahat. Ve aynı zamanda N D filtrelerini aldım. dört, sekiz, on altı ve otuz iki e, stopluk şeyleri var. E, N D filtreleri var. Çok güzel yapmışlar bunları. Çok e, küçük. Direkt e, şu kafa kısmına mıknatısla takılıyor. Tık diye e, düşüp kaybetme olasılığınız çok yüksek. Benim de yüksek. E, Tabii bu işleri amatör olarak, hobi olarak yapıyorum. Seviyorum, hoşuma gidiyor ee, ve daha iyi bir kamerayla, daha iyi bir kamerayla daha pratik bir şekilde çekimler yapmak da benim daha çok hoşuma gidiyor. Olumsuz olarak şunu söyleyeceğim. Abi benim ellerim büyük. Yani bu aleti böyle tutuyorum. Şu alt kısmı uzatması olmasa hani tutarken böyle birazcık korkarak tutuyorum. O anlamda problemli. Onun haricinde şu alt kısmı çıkartak yapmaya çalışıyorsan benim için büyük dert. Ne diyeceksin? Çünkü şurada bir mandalı var abi. Bunu takıp çekerken falan biraz güç uygulaman gerekiyor. Elim kayıyor. Elim kayarken power butonuna basıyorum. Kamera açılıyor. Ayrı bir problem. Dolayısıyla hani tek yaşadığım problem bu diyebilirim. Bu alt kısmının ne özelliği var? Mikrofon girişi var. Arka tarafına şarj giriş yeri koymuşlar U S B C ile ve alt tarafında da tripod bağlantısı var. Bu bence hani en güzel yanı. E, ayrı bir güzelliği bu e, taşıma aparatına hem mikrofonunuzu bu şekilde takabiliyorsunuz. Hem bu aleti getirip e, buraya çat diye, çat diye olmuyor da tabii. Ben çok beceremiyorum da. Şöyle bir açıp kapatayım. Çünkü açıp kapatınca bir mıknatısla kendini tutuyor, bir pozisyonunu alıyor. Güzel takabiliyorsunuz. Diğer türlü böyle bir iki sallayınca gimbal tekrar devreye giriyor ve o tutma olayı geçiyor. Ve e, şu tripodun da, küçük tripodun da yan tarafına şu şekilde monte edebiliyoruz. E, combo paketi satın aldım. Combo pakette neler var? Geniş açı lens, wireless mikrofon, e, tripod, şu alt kısmın aparatı wireless mikrofona bağlamak için, aynı zamanda telefonunuza bağlamak için ve e, şu joystick var. E, hani ek olarak bunlar geldi. Bir de tabii birkaç e, bağlantı aparatı falan da vardı. Hani e, o yüzden combo paketi almayı tercih ettim. Dün de ilk çekimlerimi yaptım yürüyüşte. Gelin bakalım neler çekmişim. Ee, nasıl çekimler yapmışım. İlk amatör çekimlerim neler? Hadi bakalım. Şunu da şöyle şuraya alalım.
Selim'de şimdi hastalık mı var yani?
Pasifize edilmiş.
Öyle bir uyarı yapmamışlar.
Yani kimse
Of, yerim sizi. Ne tatlısınız be. Çocuklarınız çok güzel. Gerçekten.
nasıl korkuyorlar.
Evet, yaklaşık dört kilometre yürüdük. Güneş çıktı. Hava on derece civarına geldi. Gayet iyiyiz. Yaklaşık bir altı kilometre içerisinde de beş altı kilometre içinde de yürüyüşümüzü bitirip eve döneceğiz. Kameradan çok mu memnunuz? Vallahi şimdilik gayet güzel. Sola döneceğiz. Hello. Hadi ya. Arkadan gelen var.
Korkuyorlar. Tedirgin oldular, boş ver.
Hı?
<laughs> Atlayışa bak. Oha. Tellerden mi zıplıyor? Ne yapıyor?
Tellerden zıpladı bayağı bildiğin.
Ne yaptı? Ne, nasıl yükseldi o kadar ya?
Hı?
Gel delikanlı. Oha, nasıl attı?
Enerjisi çok şey geliyor. Ben şuradan bir bakayım geleyim. Fıt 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 fıt. Ben şuradan da bir bakayım geleyim. Fıt fıt. Ben normal yolu zor yürüyorum.
Evet, yürüyüşümüzü tamamladık. Yaklaşık olarak on bir nokta sekiz kilometre yürümüşüz. D J I Pocket ikiyi denedik. Yani Pocket iki ya da cep kamerası iki diyelim. Nasıldı yürüyüşte? Bence çok iyiydi çünkü çıkarıp çekim yapıyorum. Kutusuna koyup cebime atıyorum. Yürüyüşe devam ediyoruz. Hani çok fazla zaman da kaybetmiyorum. Ve hani çok büyük olmadığı için de bence çok kullanışlı oldu. Tabii bilgisayarda çekimleri inceleyince de göreceğiz. İşin en güzel kısmı temiz ayakkabı giyme kısmı. Bunu tavsiye ederim. <laughs> Siz de yapabilirsiniz. Çok çamur olmadık ama yine de değişeceğiz.